Güzel yurdumun güzel insanları. Hedef dedektörden Taner ben. Sizlere bugün Seus efsanesinin Seus TT5000 Pro Plus güçlendirilmiş Amerikan anteni, özel kömürlü ve mineral kalibrasyonlu çanak anten dediğimiz yani mineral toprak yüksek gelim attığı parlayan taşlarına hiçbir şekilde etkilenmez. Bu ürünümüzde e, biraz derinlik arttı, arttı programlarımız da arttı. Altın, gümüş, boşluk, su, kaya kasası ve dere yatakları dediğimiz bulma özelliğine sahip. Altın, gümüş gün maksimum 10-12 metre derinlik alma imkanınız vardır. Frekans desteklidir. Yani 10 off açtığımız zaman frekansı, altın frekansı programlardan görüyoruz. Enter diyoruz. Cihazımız sadece altına duyarlıdır. Altına duyarlıdır ama önce cihazımız çift haznelidir. İçine ne koyarsanız onu bulma özelliğine sahip. Ayrıyeten buraya çeyrek altın haricinde büyük cumhuriyet altını falan kullanmak isteyen vatandaşlarımıza da onlara da maşa. Yani maşaya sıkıştırıyorlar. Direkt cumhuriyet altını koyup arama yapabilirler. Ürünümüz 9 voltluk pille çalışır. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Çöpe atılan pillerdir. Türkiye'nin her yerinde bulunan piller. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu 2 sene servis garantili. Ee, sabah 9 akşam 8 telefonlarım açık. Bu ürünü 11 mağazamızda kredi kartına taksitli ve hedef dedektör bünyesinde alan alantaramaburada.com sitemizden peşin fiyatına kredi kartına taksitli alma imkanınız mevcuttur. Şimdi altın 10 düğmemizden açıyoruz. Arazi test çalışmasını yapıyoruz. Cihaz nasıl tepki veriyor onu anlatmaya çalışacağım size. Altın konumuna geldik. Enter'a bastık. Altınımız burada. Bu ürün 500 metre mesafede tarama yapar. Bakın şu şekilde tutuyoruz. Ne aşağı bakıyor ne yukarı bakıyor. Böyle tuttuğumuzda altın neredeyse onun yönünü verir. Üzerine geldiği zaman da 360 derece döner. üzerine geldiğinde 360 derece dönüyor. Dönerken de biraz önce anlattığım gibi derinlik tespitini antenler kapalı iken derinlik 2 metredir. Gömleğin üzerine geldi cihaz şu şekilde yavaş döne yavaş, şöyle pardon. Şu şekilde yavaş dönerse anteni bir bomilleri alıyorsunuz. Derinlik oluyor 4 metre. 4 metrede şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki 4 metrede. Dönmüyorsa en son boğum 10 metrede derinlik alma imkanı mevcuttur. Şimdi Gümüş Gülersen'i alalım. Gümüş programını. Buyurun. Seus TT 5000 Pro'nun Pro, Pro Plus'ı. Yani en son versiyonlusu. 2021 versiyonlu Amerikan antenli özeldir. Türkiye'de şu şekilde define çubuğu hiçbir şekilde bulamazsınız. Sadece hedef, hedef dedektör bünyesinde bulabilirsiniz. Gümüşümüzü bırakmıştık oraya. Bakın gümüşümüz orada. Mesafeyi açıyorum. Format taramasını yapıyor. Altına oradaydı. Altına hiç tepki vermedi. Gümüşün yönünü verdi. Gümüşe tepkisini verdi. Merak ediyoruz. Altın üzerine geldiği zaman bu cihaz dönüyor mu? Tepki verecek mi? Bakın üzerine geldim, altın üzerine geldim. Hiçbir tepki yok. Beni sağ tarafa attı. Yani gümüşün olduğu bölüme attı. Özel Amerikan antenli mineral toprak yüksek gelim attığı parlayan taştan etkilenmez güzel kullanışlı profesyonel bir cihazdır. Bakın normal üzerine geldiğimizde 360 derece dönüyor. Şimdi arkadaşlar burada hem Türkçe hem İngilizce yani yazış karakteri var. Şimdi burada altın, gümüş, boşluk, su, kaya kasası ve dere yatakları. Bu üründe kaya kasalarında, dağlık kaya kasalarında rahatlıkla bulabilirsiniz. Ve dere yataklarında eleklerle elediğimiz ufak incik boncuk altın parçacıklarını bu üründe bulabilirsiniz. Biraz önce anlattığım gibi hedef dedektör bünyesinde ben Taner Taşkın cihazımız 2 e, sene servis garantilidir. Bu ürünü e, 11 mağazamızda kredi kartına taksitle alma imkanınız var. E, artı e, al, hedef dedektör bünyesinde alan tanıma burada nokta sitemizden alma imkanınız var kredi kartında. Dükkana gelip dükkandan temin edebilirsiniz. Sabah 9 akşam 8 telefonlarım açık takılınız bir şey olursa alo deyin. İyi günler hedef dedektör. Güzel yurdumu güzel insanları. Hedef dedektörden Taner ben. Bugün sizlere pinpointler, kaya kasalarını, kaya mezarlarını falan rahatlıkla bu cihazda üzerinden geldiği zaman objenin büyüklüğüne göre tek parada 10-15 objenin büyüklüğüne göre maksimum 25 ile 50 santim arasında ayrımsız bir şekilde metre duyarlı öter. Şimdi bu ürünün 9 voltluk pille çalışır. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. İki modu var. Bir sesli bir de sessiz, ışıklı. Şimdi test amaçlı saatimi tuttum. Şimdi orada altın metelimiz var altın, gümüş metenimiz var. Normal açtım. Şu şekilde bakın objenin büyüklüğüne göre maksimum 20 20 santimden bu üründen her türlü verim alabilirsiniz. Yani kalkıp da pahalı cihazda o kadar para vermenize gerek yok. Hedef dedektörü de bizim ee, alan tarama burada .com sitemizden alabilirsiniz. Veyahut da PTT kargo getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz postacı getiriyor kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. 2 sene servis garantili. Artı N11 mağazamızdan da taksitle alma var. Alan tanıma, burada, da alabilirsiniz. Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Ben Taner. Telefon numaralarımız 0212 245 4484 0545 245 4484 84 sabah 9 akşam 8 telefonlarım açık. Takılmanız bir şey olursa alo diyebilirsiniz. İyi günler.